Balıkçı Ramazan Kunt. Kunt balıkçılık.
Evet.
Şimdi balığın cinsini falan söyle.
Balık sazan.
Yapacağımız yemeği söyle.
İsmi kapama.
Tuzladın değil mi bunları?
Tuzlu, balık tuzlandı. <laughs> Sazanın kapamasını yapacağız.
Ben niye öyle?
Şimdi bekle. Şimdi güzelce yerleştiriyor. Balık pullama yapılmış. Şey öyle alınmış pulları.
Pulu keserek alındı bunu.
Hı. Geniş parçalara ayırıp balığımızı hazırladık. Şimdi yağ ne kadar attın baba?
Normal kızartma.
Ha, normal kızartma az. Teflon tavaya bolca yağ yanacak değil mi ya?
Evet.
Şimdi balıklar atılıyor. Dikkat edelim cidden. Balıklar yağ yandıktan sonra balıklar yerleştiriliyor. Tuzlanmış balıklar. Hiçbir katkı maddesi yok. Bu kızartma değil, kapama bunun adı. Balık kapama.
Şey ufak gelecek.
Tava mı?
Hı hı. Tamam, neyse şöyle derim. İki parça etsek.
İki parça edelim o zaman ya. Alırız şeyi. Aslında tavanın içine yemesi daha tatlı olur değil mi?
Evet.
Ay, ayrı mı çekin?
Bu en son.
Şimdi buna başka ne yapacağız ha?
Şimdi buna kapak.
Kapak burada koyduk. Kapağımız burada. Bu şimdi kısa bir anlat bakalım nasıl olacak.
Şimdi hafif <clears throat> öbür tarafı kızarınca çevireceksin.
Hafif.
Ha, hafif.
Tam kapanmadı.
Evet.
Ay, tam kapatsana.
Şu mu şunun şeyi? Kasayı şu mu? Az vereceğim bu gaz. Şey.
Az mı?
Ha. Hafif arkasını. Tamam.
Tamam değil mi? Yeter. Kapağını kapatmadım ben.
Kapak.
Bu şekilde bir tarafı için hemen ters çevirecek değil mi?
Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra sıcakken yağına limon sıkılacak. Sıcakken.
sıcakken he, başka?
Yağına limon sıkacak. Tamam, başka bir özelliği yok.
Ya öbür tarafını çeviriyorsun. Hemen çevirince öbür tarafını bekliyor musun biraz da? Ne kadar bekliyorsun?
Tabii kızı altı öbür taraf kızaracak.
He. Şimdi bir yönünü çevirdikten sonra sıkacaksın değil mi limonu?
Yok şimdi bu bittikten, hepsi bittikten sonra yapacağız onu.
Ha, en son. Hepsini bir şeye doldurup limon sıkacaksın.
Ha, en son. Evet.
Tamam. O zaman ilk bölümünü kapatalım şimdi. İkinci bölümü birazdan. Şeylerin ilk yönünü çevirirken tekrar döneceğiz.
Bak ellerinize bakalım bir de. Bak.
Şimdi de çevirmeye geldi. Evet. Bir tarafı bembeyaz oldu. Kapağı kapatınca. Etler haşlanmış gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Kokusu da geldi, ne güzel. Tavada yiyelim bari.
Yok yok.
Evet. Yönlerini bir çevirebilsek.
Ters sırayla.
Kevgir var aslında. Kevgir olur mu? Kokusu ne güzel geldi ya.
Yumurtalı mıydı?
İşte hepsinin yönü çevriliyor.
Davet
Ve bu şekilde piştikten sonra bir tabağa çayten böyle piştiği tavada olursa daha iyi olur. Limonun üstüne bolca sıkınca kaynar kaynar. Limon da çekiyor. Çok güzel bir tat oluyor. Balık kapama budur.
Ne kadar iyi.
Ramazan Kunt'a teşekkürler. Bu kunt balıkçılık. İşte kapamanın sofraya geldiği an. Yeşilliğimiz. Memleketten geldi bunlar hep. İçinde tere, marul, hepsi de yerli bunların. Soğan. Başka ne var? Kuzu kulağı. Başka memleketten gelen yine acı biber. Sulu köftemiz. Şu balık kafası. Bunun tadı başka, daha bir ayrıdır, güzeldir. Bu da yerli domates ayrı. Tam yerli değil ama. Aşçı Ramazan burada. Düğünlere girer. <laughs> Bir hemen şerbetli yufka da var tabi. Dürüm eriği hazırlamış. Oh oh. Bir yemeğe geçelim artık. Baba başla bana bir tane al da. Etin nasıl dağıldığını göster şöyle, etin yerinden al bakayım.
Şöyle. Şöyle.
Heh, ye bakayım onu. Tadı nasıl olmuş?
Hadi süper.
Ha, bunun adı ne?
Kapama.
Balık kapama.
Balık sazan kapama.
Bu hangi bölgeye ait bunun yemeği?
Afyon Sultandağı.
Köy ne olarak?
Yenikarabağ köyü.
Ha. İyi bakalım. Bunu YouTube'da artık bizimkiler izler. Siteye de oluruz. İyi bakalım. Hadi görüşmek üzere. Başka bir yemekte.